Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Avrupa Birliği dediğin ne senin be? Ne aile kalmış, ne çocuk kalmış, uyuşturucu, içki, her türlü felaket, çökmüş, çürümüş. Sen hangi inancın evladısın? Hangi tarihin çocuğusun? Neyi bırakıp nereye gidiyorsun? Deli misin be, deli misin? 20. Haçlı Seferi'ni ilan etmiş. Senin haritanı değiştireceğim. Seni parçalayacağım. Büyük İsrail'i kuracağım. Dünya hakimiyetini tesis edeceğim deyip duruyor. Hala bunlar benim müttefikim, bunlar benim stratejik ortağım diyerek adam aldatmaya çalışıyorsun. Deli misin sen be? Deli misin? Onlara işbirlikçilik yapıyorsun. İşbirlik yapmanın kimseler bizi yok etmek istiyor. Bana oy ver, seni öldüreyim. Tabancanı ver, seni öldüreceğim diyor. AKP'nin oy istemesi buna benzer. Tarihimiz boyunca olduğu gibi ne zaman bu felaketlere düştüysek, milli görüşe sarılıp kurtulduysak, bugün de Milli Görüş Harekatı'nı başlatmak suretiyle hep beraber Milli Görüş'e sarılacağız ve yeniden vatanımızı kurtaracağız. Tıpkı Malazgirt Savaşı'nı yaptığımız gibi, tıpkı İstanbul'u fethettiğimiz gibi, tıpkı Çanakkale'de bütün dünyayı geri püskürttüğümüz gibi, tıpkı İstiklal Savaşı'mızda yaptığımız gibi, tıpkı Kıbrıs'ı kurtarırken yaptığımız gibi, bugün parçalanma, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelen vatanımızı yeniden milli görüşe kurtaracağız. Onun için Milli Görüş Harekatı'nı yapıyoruz. Bu vazifenin bize düştüğünü biliyoruz. Bu vazife Milli Görüş'e, Saadet Partisi'ne düşüyor. Başkası bunu yapamaz. Neden? Saadet Partisi bu milletin kendisidir, aslıdır, özüdür, tarihidir, inancıdır. Şehidi şehit yapan manadır, gaziyi gazi yapan manadır. Onun için bu vatanın asıl mirasçıları biziz. O şehitler bu vatanı bize miras bıraktılar. Biz vatanı kurtaracağız Allah'ın izniyle, lütfuyla.
Kur'an'ı, sünneti rehber edinen, imanı en büyük imkandır bilen, bir çiçekle bahardır müjdelenen İslam toplumu milli görüş. Kur'an'ı, sünneti rehber edinen, imanı en büyük imkandır bilen, bir çiçekle bahardır müjdelenen İslam toplumu milli görüş. İslam toplumu.
Milli görüş. Hak, adalet ve tevhid yolumuz bizim. Kardeşlik ve dostluk özümüz bizim. Mazlumla olmaktır farkımız bizim. İslam toplumu milli görüş. Mazlumla olmaktır farkımız bizim. İslam toplumu milli görüş.